Dostlarım, yine yepyeni video ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte başarısız insanların söylediği laflar, yani cümleler diyebiliriz, kurduğu cümleler diyebiliriz. Hemen videomuza geçelim. Bu arada şunu demek istiyorum ki bu aralar birazcık izlenmelerimiz düşmüş. Yeni bir konu değiştirdiğimizden olabilir ama beni izleyen bir has tayfa var. Onlara çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum videoya geçmeden önce. Yeni bir insansan, izliyorsan da bu tarz içerikleri seversen abone olabilirsin veya sevmezsen de bana farklı bir tarz sevdiğin içerikleri önerebilirsin. Hemen başlayalım. Burada benim not aldığım ve gördüğüm, Instagram'da bulduğum şeyler var. O yüzden dolayı alt tarafa bakacağım. Yani niye bakıyorsunuz demeyin. Başaramam. Bakın bu birinci etken. Başaramam derseniz arkadaşlar zaten başaramazsınız. Yani bir şey çağrıştırdığınızda o olur arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Bu kötü bir örnek ama yani birine sürekli bir şey olacak, başına bir şey gelecek derseniz ona gelir cidden. Siz çünkü kötüyü çağırmış olursunuz. Buna da kötü çağırmak denir. Kötüyü bildiğiniz siz kendi ellerinize çağırırsınız. O yüzden dolayı arkadaşlar ne yapmamız lazım? Kendimize en büyük desteği kendimiz vermemiz lazım. Belki aileniz sizi anlamadığından destek veremiyor. Belki arkadaşlarınız sizden bir şey olmayacağını düşünüp size dalga geçiyor, alay ediyor. Siz de kendinize başaramam derseniz artık sizi kendinizi başaracak, motive edecek hiçbir şey kalmayacağından dolayı artık cidden başaramazsınız arkadaşlar. Çünkü sizi motive eden sıfır şey varken nasıl başaracaksınız? Ama kendinize en azından başarırım derseniz bu bir etken olur. Aileniz destek olursa iki etken olur. Arkadaşlarınız destek olursa 3 olur. Ama her zaman size karşı gelecek birileri olur. O yüzden dolayı başarmak hemen öyle hızlı olmaz. Çünkü her zaman sizlere karşı gelecek bir insanlar olur arkadaşlar. Merak etmeyin, <laughs> merak etmeyin diyorum. Yani her zaman size biri gelip karşı çıkar. Çünkü kimseyi, herkes birini sevemez. Yani herkesin sevmeyeceği insan vardır. O yüzden dolayı önceliğimiz şu: başaramam lafını hayatımızdan silip atıyoruz arkadaşlar. Başaramam diye bir şey yok. Başaracağız. Sonuna kadar gideceğiz. O başaranlar nasıl yaptıysa bizde de aynı el var. Bizde de aynı ayak, bacak, kol, kafa, göz, kulak var. Onu başaracağız. Yoksa kulağım mı eksik? Yine de sen diyeceksin ki ondan daha fazlasını yapıp başaracağım. Sıkıntı yok. Her zaman başarmak için. Benim şunum yok, imkanım yok, başaramam dersen sen zaten orada kalırsın. Küçük hayatlar büyük adamlar doğurur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Doyurur <laughs> diyecektim yanlışlıkla, pardon. Küçük adamlar büyük hayatlar çıkarır. Yani bunu asla unutmayın. 2. Yapacak hiçbir vaktim yok. Evet. Yapacak hiçbir vaktim yok. Bu. Bunu bir iki video öncesinde de bir konuşmuştum. Konusu geçmiş. Arkadaşlar vakiti herkes açabilir. 24 saatiniz var. Lütfen.
Bill Gates'in 24 saati var. Beyoncé'nin 24 saati var. Elon Musk'ın 24 saati var. Yani bu hayatta gördüğünüz ünlü olan Cristiano Ronaldo'nun 24 saati var. Lionel Messi'nin 24 saati var. Bu hayatta gördüğünüz başarılı olmuş insanların çalışıp başarılı olmuş bir yerlere gelmiş, şu anda saygıyla sevgiyle bilinen ve ünlü olan kişilerin, başarıyla hedeflerine ulaşmış, alanda en iyisi olmuş kişilerin hayatlarında da 24 saat vardı. Her zaman da öyleydi. Hiçbirinin hayatında birinde 50, birinde 60 falan yoktu veya birinde 10 falan yoktu. Hepsinde 24 saat vardı. Arkadaşlar zaman bulamıyorsanız şunu yapacaksınız. Artık kendinize zaman bulamıyorum lafını unutun. Zaman bulamıyorsanız şunu yapacaksınız. Ben size anlatayım. Zaman bulamıyorsanız ne yapacaksınız? Arkadaşlar 10-11 gibi yatağa girin. Gece 10-11 gibi işlerinizi bitirmeye çalışın. Yatağa girin, uyuyun. Gece 10-11 gibi. 10-11'den sonra arkadaşlar ne yapın biliyor musunuz? Sabah 6'ya 5'e alarm kurun. 5-6 gibi kalkın. 5-6 gibi kalktıktan sonra arkadaşlar ne yapacaksınız? 5-6 gibi kalktıktan sonra orada 7-8'e kadar bir süre belirleyin kendinize. Bu online derste 8'e giriyorsanız 8'e kadar olabilir veya farklı bir şey olabilir. Ve online dersiniz yoksa bile 7-8'e kadar bir süre belirleyin. 3 saatte sabah yaptığın sporunu rahatlıkla yapabilirsin. Hatta daha verimli olur çünkü sabah yaptığını aç karnına yapacaksın ve belki kahve içip de yaparsan bunu metabolizman hızlanarak yapmış olursun. Bu çok daha etkisi sana olur. Yani 1-2 ayda alacağın sonucu 2 haftada alman mümkün olabilir. Ciddiyim bu konuda. Dediğim gibi arkadaşlar. O yüzden sabah açarsınız. Bu illa spor değil. Sporunuz yoksa test çözeceksiniz. Testinizi o 3 saatlik kısımda yaparsınız. Video çekip montajlayacaksanız o 3 saatlik kısımda yaparsınız. Duşunuzu o 3 saatlik kısımda alabilirsiniz. Çoğu şeyinizi yapabilirsiniz. Kendinize zaman ayırmayı bilin. Uykunuzdan kesin kendinize zaman ayırın. Başarılı olduğunuz zaman, en iyileri, en iyi yere geldiğiniz zaman, zirvede olduğunuz zaman zaten uyuyacak vakit bulursunuz. Hala zirvede olmasına rağmen çalışan insanlar zaten çalışmadan artık zevk alan, artık bunu hayatına betimlemiş. Zaten 3 ay bir diyete girdiğiniz zaman sporcu diyeti, onu bazen özlüyorsunuz, diyorsunuz tekrar yapsam mı? Alışkanlık, vücut kendisine alışkanlık yapıyor. Her ne kadar sevmesen de vücut kendi kendine alışkanlık yapıyor. O yüzden dolayı da sürekli alışkanlık yaptığından dolayı onu tekrar istiyor. O yüzden kendinize zaman ayırmayı, yani böyle bir laftan kurtulun arkadaşlar. Zamanınızı düzenli kullanın. Kendinize ayıracağınız vakti azaltın. İşlerinize daha çok vakit verin. Ben size tavsiyem bu. Çok yorgunum. Evet, çok yorgunum diyorsunuz.
Bakın milyonlarca insan yorgun bir şekilde gidip geliyorlar işlerine her gün, her zaman. Bakın milyonlarca. Onlar zaten bence yanlış bir hayat seçtiler çünkü tabi onların zaman imkan farklı ama yani onların zamanlar Ronaldo örnek veriyorum. Ronaldo şu an nerede? O yani sabah onlar nerede? Yani 6 gibi sürekli çalışmaya gitmek yani bence iyi bir şey değil. Sürekli 6 6 6 sabah akşam 5 gün, haftanın 5 gün çalış, 2 gün dinlen. Yani bu hayat değil arkadaşlar. Bu hayat sizin hayatınız değil. O yüzden dolayı da bizim hayatımız değil aslında. Sıradan insan olmak bizim hayatımız değil. Bu sıradan insanlar buna tamam okey olurlar. Hayatım rahat olacak zannederler ama asla olacak değil. Yani yorgunluğunuzu nasıl aşarsınız arkadaşlar? Dediğim gibi vücudunuzu buna hazırlamanız lazım ve bazı uyku problemleriniz olabilir. Uykunuzu düzenli olarak düzenlemeniz lazım. O zaman dinçliğiniz artar ve kahveyle başlarsanız güne daha dinç olabilirsiniz ve uyku düzeninizi iyi ayarlarsanız, yani vücudun gerekli saat 8 saatte olacak gibi uyursanız genellikle daha dinç kalkmanıza ve erken uyanmanız daha dinç olmanıza sebep olur. Daha dinç olmanıza yorgunluğunuzu sizden alır diyebilirim. Hayat hiç adil değil. Hayat hiç adil değil demeyin lütfen. Bu laftan her zaman ben size şöyle diyeyim, kurtulun çünkü bu laftan neden kurtulmalıyız? Cristiano Ronaldo'dan örnek vereceğim. Cristiano Ronaldo hiçlikten çıkmış bir insan. Böyle birçok insan daha var. Romelu Lukaku da hiçlikten çıkmış bir insan. Lionel Messi de hiçlikten çıkmış bir insan. Birçok tanıdığınız şurada şu an ne olmuş birçok Elon Musk da çok bir şey yokmuş yani Elon Musk. Elon Musk mı yani Elon Musk da diyorlar. Yani çok da durum yokmuş onun da arkadaşlar. Onun da orta bir düzeydeymiş. Ama yine de çoğu insan ilk başlarda sıfırdan başladı. Kimse yüzden başlamadı. Yüzden başlayıp başarısız olan bile var. Düşünün. Sıfırdan başlayıp bu kadar insan başarılı olmuşken hayat hiç adil demeyin lütfen. Siz hayat size bu sınırları çiziyorsa siz de o sınırları geçmeye çalışın. Her zaman bir üstünü yapmaya çalışın. O zaman başarılı olursunuz zaten. O yüzden dolayı hayat hiç adil değil. Yani bu laflardan kurtulun arkadaşlar. Hayat herkese aslında adil. Ama çalışan adil arkadaşlar. Çalışmayıp yatarsan sonra adil değil. Sonra yok bu, yok ben o Amerika'da yaşıyor, ben Türkiye'de yaşıyorum, benim imkanım yok filan. Bunlar bahane. Ondan sonra Türkiye kaç yıl bir topçu çıkaramaz mesela. Yani başka şeyler de başarısı olamaz. Ondan sonra bu kafayla giderseniz olamaz. O yüzden dolayı arkadaşlar benim sizlere diyeceklerim şunlar. Yani benim öyle dediklerime bakmayın. Yani şöyle diyeyim. Hayat hiç adil değil lafı sizi daha da dibe sokar. Çünkü kendinizi hiç motive etmiyorsunuz. Üstüne bir de bunu söylüyorsunuz. Daha da gider. Bir de şöyle bir şey var. Onlar çok şanslı. Yeni şey. Onlar çok şanslı. Evet. Onlar çok şanslı.
Ronaldo'nun bana ne şanslı olduğunu söyler misin? Romelu Lukaku küçükken annesi süt verirken sütün içinde su koyduğunu görürken yakalanmış. O kadar fakirlermiş. Tam süt veremiyormuş. Su koyuyormuş. O kadar fakirlermiş. Şu adam şu an nerede bakın görüyorsunuz değil mi? Romelu Lukaku böyle okula gittiğinde arkadaşları Dünya Kupası finallerini tartışırmış. Onun evinde bir televizyon olmadığı için sonradan almış. Olmadığı için hiçbir olaydan haberi olmazmış. Tabi o zamanlar böyle internetten bakayım yok. Hiç olaydan haberi olmazmış ve ne anlattıklarını bilmezmiş. Ama 2014'te çıktı o, sonra Dünya Kupası'nda oynadı yanlış hatırlamıyorsam. Bu yüzden dolayı arkadaşlar siz asla onlar çok şanslı demeyeceksiniz. Onlar başarıp da çalışıp da buraya gelmiş. Ya başarıp da değil mi de çalışıp da kendine zaman ayırarak çalışıp da buralara gelmişler. Ve size şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Onların şöyle bir özelliği yoktu. Sizden fazla bir özelliği de yoktu. Sizden az bir özellikleri de yoktu. Belki az bile vardı. Siz orta hallisiniz. Şu an bunu izleyebiliyorsanız sizin zamanınızda internet diye bir şey var. Sizden belki daha az bile zamanı vardı arkadaşlar. O yüzden dolayı lütfen bunun gibi sözlerden kaçının arkadaşlar. Onlar çok şanslı. Çok mantıksız bir söz. Bakın çok iyi bir laf vardır. Sen uyurken ben çalışıyorsam bana şanslı diyemezsin. Çok iyi bir laf. Yeni maddemize geçelim. Söylemesi kolay. Bakın söylemesi kolay. Yani şöyle bir şey var şimdi. Şöyle söyle, hani bir şey der ona söylemesi kolay hadi yap filan dersiniz ya, bu videodan da olabilir. Yani bir izleyici der söylemesi kolay hadi sen de göster filan. Bunlar tabii ki olacak. Bunların tek karşılığı, söylemesi kolayın tek karşılığı çalışmaktır arkadaşlar. Çalışıp da üstüne koymaktır. O zaman çalıştığında da başarmak da kolay olduğunu göreceksin. Ama sadece söylemde bulunursan bunu asla sana şey yapamayız, yani yükleyemeyiz. Yani senin kendini arttırman için, geliştirmen için, update atman için kendine bunu yapman için bu gibi söylemesi kolaydan daha fazla çalışıp kendini yaptığın durumu kolaylaştır. Yani başarmayı kolaylaştır. Yani söylemesi kolay deyip vazgeçme. Söylemesi kolay ben yapamam. Çalışırsan yaparsın dostum. Sen azıcık bir uğraş göster, gerisi gelir. Sen bir başla, gerisi olacak. Ben kefilim cidden olacak yani. Bunlar olacak. Çünkü vücudun zaten ona alıştıktan sonra 21 gün var galiba. Ve ona alıştıktan sonra zaten artık onu yapacaksın genel olarak. Evet. Bu benim hatam değil. Son madde. Bu benim cümle diyelim. Pardon. Bu benim hatam değil. Arkadaşlar lütfen kendinize şunu demeyin. Bu benim hatam değildi. Bu şunun hatası. Bu da benim hatam değil. Bu da şunun hatası falan demeyin arkadaşlar. Sadece kendinizi kandırmış olursunuz arkadaşlar. Çünkü neden kendinizi kandırmış olursunuz? Çünkü kendinizi kandırmış olursunuz. Çünkü şundan dolayı arkadaşlar. Çünkü çok dedim pardon. Yani Bu kimse kendi hatanızı kabul etmezseniz bir yere gidemezsiniz. Zaten hatalarla en iyiler zaten her zaman hatalarla gelişir gördüğünüz gibi. Siz de kendi hatanızı reddederseniz, bunun üstüne koyacağınıza, bundan ders yani kabul etmezseniz bu hata bir daha yaptığınız zaman sizin hayatınızı çok fazla değiştirir. Bu yüzden dolayı en iyiler her zaman hatalardan ders aldıklarından dolayı hataları severler aslında. Bu yüzden dolayı da bu benim hatam değil gibi cümlelerden de kaçının. Çünkü bu benim hatam deyin. Kendinize hatayı bulduktan sonra onun üzerinde ders çıkarmaya daha çok bakın. Bunu daha çok uygunlaşın diyorum. Yani yoğunlaşın. Çünkü o zaman kendinize harbi hatanız olduğunu ve bundan ders çıkardığında bir daha önünüze çıktığında yapmamanız gerektiğini nasıl çözüm üreteceğinizi bilirsiniz. Teşekkür ederim videomu izleyen herkese arkadaşlar. Dostlarım çok teşekkürler tekrardan. Bugün başarısız insanların kurduğu cümleleri sizlere anlattım. Bilmiyorum bu video yine 20 falan mı izlenir, belki patlar falan ama ben beni izleyen has sayfaya çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Kalbimi yolluyorum. Kendinize dikkat edin diyorum arkadaşlar. Siz de yorumlarınızı bana söyleyebilirsiniz. Uzun video attım aradan sonra. Teşekkür ederim. Bu video bu saniyeye kadar, dakikaya kadar izleyen herkese çok minnettarım. Bu gibi cümlelerden kaçının ve her zaman başarılı olacağınıza inanın. Kendinizi en çok motive eden sen olun. Çünkü olay sende biter dostum. Kendine dikkat et.